Bu düzlükten tepenin üstü. Bizim yiğitlerin, eşsizlerin, dedelerimizin mezarları burada. Hame Hacı, Use Hacı, Use Hake, Ovhak. Bunların mezarları burada. Onlar da daha önceki insanları da isimlerini bilmedim kişiler vardır. Onları da mezarları buradadır. Ondan sonra böyle çekim yapalım bakalım. Şu ayrı bölüm mezarlıkta Hacı Mahmut Kutekin'in babası, ninesi, beni bildim. Onların oranın içerisindedir. Burada yine Toktekinlere ait mezarlardır. Şöyle güzel bir bölüm. Pütürge Belediye Başkanımız Mikail Sülü'ye de teşekkür ederim. İşkur'daki arkadaşları buraya yönlendirmiş. Mezarlıkların içini temizliyorlar. Çalı çırpı, tiken ne varsa kesiyorlar, topluyorlar, yakıyorlar. Ayrıca da ilaçlama olacak tikenleri kurulması için mezarlığın içinde bir daha yaşarmasın diye. Ondan sonra kendisinde de Allah razı olsun. Çalışmalarında da başarılar dilerim. Aynen böyle. Nohutlu merkezimizin genel görünümü. Biz Yiyenler Mezrası'ndayız. Yiyenler Mahallesi diye geçiyor şimdi. Eski mezraydık, şimdi mahalle olduk. Şurada bir lavabo, hayırsever bir iş abimiz yaptırdı. İçinden abdest almak için yaptı. Allah razı olsun kendisinde. Allah emeklerini boşa götürmesin. Şu aşağıki düzlükteki mezarlar da Ünalların, albayların mezarları o bölgedeydi. Allah hepsini mekanları cennet eylesin inşallah. Mezarlık içini de bazı bölümlerin tabi dışarıya taşımama şartıyla yaktılar kesilen çalı çırpıyı. Tabii ki hiçbir tarafa zarar vermemek şartıyla temizlerler inşallah. Daha da çalışma olacak. Birkaç günde çalışma vardır. Allah kendilerine razı olsun.
Ondan sonra Gediğimiz burada. Gedikten geçti mi Gerger sınırımız var. Böyle de Dişkaya Dağımız, bağlantımız böyle gidiyor. Uzun taşın arkasından uzanıyor Nemrut Dağlara kadar. Şurada delikli taş vardır. Kürtçe Prekivo derler. Anladın mı? Allah kolaylıklar versin herkese. Seyredenlere sevgi selamlarımı sunuyorum. Ben Deniz Hacı Yiğit. Bu video çekimini yapmak üzere köyümüzün büyük mezarlığına geldim. Aşağıki mezarlığımız da ayrıca var. Araşo Mahallesi denilen. Allah bir gün ve bir iki gün de orada bir çalışma olur. İnşallah belediye oraya da işte burada çalışan arkadaşlar yönlendirir, oraya da bir temizlerler. Saygılarımla.